Merhaba çocuklar, matematik dersindeyiz. Yine yeni bir konu öğrenmeyeceğiz. Problem çözümleriyle devam edeceğiz. İlk problemimiz Nisa kitabın 125 sayfasını okudu. 18 sayfa daha okuyunca yarısını okuyacakmış. Buna göre diyor kitabımız kaç sayfadır? Evet, şimdi bize verdiği ipuçlarına bakıyoruz. Kitabın 125 sayfasını okumuş. 18 sayfa daha olursa yarısı olacakmış. O halde yarısını bulmak için, henüz yarısı olmamış çünkü, yarısını bulmak için okuduğuna bir 18 sayfa daha eklememiz gerekiyor. 8, 5 daha 13'ün 3 elde var 1. 2, 1 daha 3, 1 de elde var 4, 1 aşağı. Kitabın yarısı 143 sayfa yapıyormuş ama bize neyi soruyor? Tamamını soruyor. Bu yarısı olduğuna göre bu kadar daha olması lazım tamamı için. Yani ya bunu 2 ile çarpacağız ya da aynısıyla toplayacağız. 143'ü 2 ile çarpalım. 6, 8 ve 2. Demek ki kitabın tamamı 286 sayfa. Evet, hemen diğer sorumuzu yazalım. Her biri 4 basamaklı birbirinden farklı 3 sayının toplamı. Evet, şöyle yazalım. Farklı 4 basamaklı 3 sayının toplamı 4284'tür. 4284'tür. Buna göre sayının en büyüğü kaçtır? Buna göre en büyük sayı kaçtır? Evet, hemen bana söylediklerini düşünüyorum. Farklı 4 basamaklı, yani birbirinden farklı 4 basamaklı 3 sayı olacakmış. Sayıları şöyle yapalım. 4 basamaklı olacakmış. Birinci sayı, ikinci sayı ve üçüncü sayı yine 4 basamaklı. Bunların toplamı 4284'müş. Bana ne söylüyor? Buna göre diyor, bu özelliklere göre en büyük sayı kaç olabilir? En büyük, bir tanesinin en büyük olması için diğerlerinin ne olması lazım? En küçük. Bir tanesini en büyük yapmak istiyorsak diğerlerini en küçük yapmak zorundayız. O zaman en küçüğü düşünelim. En küçük 4 basamaklı sayı nedir? 1000'dir. Peki birbirinden farklı olacak, yani öbürüne de 1000 yazamam. O zaman o ne olur en küçük? 1001 olur. Zaten üçüncünün en büyük olmasını istiyoruz. Ona da soru işareti yapalım. Onu biz bulacağız. Şimdi ne oldu bu? Bir toplama işlemi. Toplama işleminde bilinmeyen bir sayı var. Bilinenler de var. Biz toplama işleminde bilinmeyeni nasıl buluyorduk?
Sonuçtan bilinenleri çıkartıyorduk. O yüzden önce bilinenlerin toplamı. Toplamakla uğraşmayalım. 1000, 1001 daha ne yapar? 2001. O halde 4284'ten şu an neyi bulacağız? Bir soru işareti. Bilinenleri çıkartıyorduk. Bilinenleri çıkarmak için önce bilinenleri topluyoruz kendi arasında. 1000, 1001 daha 2001 yapar. Kolay olduğu için ayrıca işlem yapmaya gerek kalmadı. Şimdi sonuçtan bilinenleri çıkartırsam soru işareti olan yer kalacak. 3, 8, 2 ve 2. Demek ki soru işareti olan yer 2283 olacak. Aynı zamanda bu ne olmuş oldu şimdi? Olabilecek en büyük sayı oldu. Niye? Çünkü diğerlerini olabilecek en küçük halde yazdım. Geri kalan zaten olabilecek en büyük sayı oldu. Demek ki toplamları 4284 olursa en büyük olabilecek sayı 2283 oldu. Hemen başka bir soruyla devam edelim. Çözdüğümüz problemleri çözümden sonra kendiniz de ayrıca tekrar çözün. Çözüme bakmadan. Böylelikle anlayıp anlamadığınızı fark edebilirsiniz. Aralarında birer yaş fark bulunan 3 arkadaşın, evet, birer yaş fark olan 3 arkadaşın yaşları toplamı 30'dur. Yaşları toplamı 30'dur. 3 yıl sonra en küçük olan kaç yaşında olur? 3 yıl sonra en küçük olan kaç yaşında olur? Evet. Bana ne ipuçları vermiş? 3 tane arkadaş var. Ancak bunların aralarında birer yaş fark varmış. Ve şu anki yaşları toplamı 30'muş. Şimdi yaşları birer yaş fark olduğuna göre hepsi aynı yaş değil. Bir tanesi küçük, bir tanesi ondan bir yaş büyük, bir tanesi onlardan da bir yaş büyük. Yani şuradaki buna göre düşünürsek, en küçüğe göre düşünürsek bundan bir yaş fazla. Büyük olan ne olur o zaman? En küçüğe göre düşünürsek ama büyük olan en küçüğe göre 2 yaş fazla olur. Çünkü bu bundan bir yaş fazla, bu da bundan bir yaş fazla olursa bu en büyük olan en küçüğe göre 2 yaş fazla olmuş oluyor. Şimdi şu anki yaşları toplamı ne? 30. Biz önce bunların yaşlarını eşitlemek zorundayız. Eşitlemek için ne yapmam lazım? Bakın şimdi. Bunun bir yaş fazlalığı var. Bunun da 2 yaş fazlalığı vardı değil mi? En küçüğe göre. Çünkü en küçük bu olduğu için en küçükte eşitleyebiliriz biz bunları. Bu bir yaş fazlalığı var. Bunun da en küçüğe göre 2 yaş fazlalığı var. Önce o fazlalıkları atacağız. Evet, eşitlemek için diyelim. Eşitle. Şu anki yaşları toplamı 30'du. 30'dan aralarındaki fazlalık yaşı atıyoruz. Ne kalıyor geriye?
Pardon 2 burada, bir de bunda 3 yaş fark oluyor. 1 yaş bunun fazlalığı var en küçüğe göre. En küçüğe göre 2 yaşta bunun fazlalığı var. Yani toplamda 3 yaş fazlalık var. O halde 30'dan 3'ü çıkartırsak 27. Şu anda yaşları ne olmuş oldu? Eşitlenmiş oldu. Yani hepsi aynı yaşta olsalardı demek ki yaşları 27 olacakmış şu anda. Çünkü niye ben fazlalıklarını attım? En küçüğe göre eşitleyecektik. Şimdi yaşları eşit oldu. Kaç arkadaş bunlar? 3 arkadaş. O halde 27'yi 3'e böleyim. 27'nin içinde 3. 9 kere 9 kere 3 27 0 0. Demek ki şu anda yaşları eşit olsaydı her biri 9 yaşında olacaktı. Yani bu da 9 yaşında, bu da 9 yaşında, bu da 9 yaşında olacaktı. Ama şimdi ne yapacağız? O fazlalıklarını geri vereceğiz. Bunun bir fazlalığı vardı. Bunun da iki fazlalığı vardı. O halde bu 10 yaşında, bu da şu anda 11 yaşındaymış demek. Bu en küçüğünün yaşı. Bu bir fazlası olacağı için 10 oldu. Bu da ondan bir fazla ya da küçüğe göre düşünürsek onun iki fazlası olacağı için 11 oldu. Peki bize neyi soruyordu bu soru? 3 yıl sonra en küçük kaç yaşında olur diyordu. O zaman 3 yıl sonra en küçük, şu anda en küçük kaç yaşındaydı? 9 yaşında. 3 yıl sonra dediğine göre üzerine 3 ekleyeceğiz. 3 yıl sonra en küçük olan 12 yaşında olacakmış. Evet. Çözümü videoyu durdurup tekrar izleyip daha iyi anlayabilirsiniz. Diğer sorumuza devam edelim. Bir şeyi de tekrar hatırlatalım. Matematiksel sorularda bazen şekillendirmek az önce yaptığımız gibi olayı anlamamızı kolaylaştırabilir. Diğer sorumuz birbirinden farklı iki basamaklı iki sayının toplamı. Evet, farklı diyelim. Kısaltalım biz. Farklı iki tane iki basamaklı sayının toplamı kaçmış? 82'dir. Buna göre farkları en çok kaç olur? Evet, farkları en çok kaç olur? Yine burada iki tane iki basamaklı sayı varmış. Birinci sayı, ikinci sayı. İki tane iki basamaklı sayının toplamı 82'ymiş. Bana söylediklerini yazıyorum bakın. Sonra ne ipucu vermiş? Farkları en çok kaç olur? Bu iki tane sayıyı çıkartacakmışım. Farkın en fazla olması için diyor, farkları en fazla kaç olabilir? Farkların en fazla olması için sayılardan birinin en büyük, birinin en küçük olması lazım. Aradaki farkın en fazlasını bulabilmem için sayılardan birini en büyük, birini en küçük yapmam lazım. Şimdi dönüyorum sayıma o zaman. Şu kısmı silelim şimdilik.
Dolayısıyla iki basamaklı sayılardan bir tanesini en küçük, diğerini de olabilecek en büyük yapacağım. İki basamaklı en küçük sayı nedir zaten? 10'dur. Başka olamaz. O halde 10 ile hangi sayıyı toplarsam 82 olur? Bunu zihnimizden de yapabiliriz. Bilemiyorsak toplama işleminde ne yapıyorduk? Bilinmeyen sayı bulmak için sonuçtan bilineni çıkartıyorduk. 82'den 10'u çıkartırsak 72 kalır. Demek ki olabilecek en büyük sayı da 72 kalıyor. Çünkü en küçüğü 10 olursa topladığımızda 82 edebilmesi için diğer sayı 72 olabiliyor. Biri en küçük olduğuna göre, birini en küçük olabilecek sayı yaptığıma göre diğeri zaten en büyük olmuş oldu. Şimdi fark. Bu 72 oldu. Diğeri de 10 oldu. Farkları ne oluyor? 62. Demek ki sorumuzun cevabı 62. Burada ne yaptık? İki tane sayı olacaktı, iki basamaklı. Aradaki farkın en büyük olabilmesi için sayılardan birini en küçük yapmam lazım ki çıkarttığımda farkları büyük olsun. O yüzden birincisini 10 yapınca diğeri 72 oldu. Farkları da 62 oldu. Evet, şimdi 63 kere 8a demiş. 63 kere 8a işleminde A bir rakamdır. A bir rakamdır. Çarpılan sayılara en yakın onluğa yuvarlanarak, evet, çarpılan sayılar en yakın onluğa yuvarlanarak sonuç 5400 oluyor. Sonuç 5400 oluyor. Buna göre A yerine yazılacakların toplamı kaç olur? Buna göre A yerine yazılacakların toplamı kaç olur? Evet, şimdi soruda dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bu 63 belli, çarpılmış 8A. Yani 8A derken yani 81 olabilir, 82 olabilir, 83 olabilir. Yani buradaki sayı bilinmiyor. 8A demişler o yüzden. Ona dikkat edelim. A bir sayı demekmiş. Yani 81, 82, 83 ama bilinmediği için yerine A yazmışlar. Öncelikle onu açıklayalım. Şimdi 63 ile 8A sayısı çarpılmış. Alt alta yazdım şimdi çarpmaları. Ve sonuç, pardon böyle çarpılmamış. Ne diyordu? Sayılar en yakın onluğa yuvarlanarak çarpılmış. Evet. O zaman 63 ile 8A'yı çarparken ne yapmışlar? Bu haliyle çarpmamışlar. En yakın onluğa yuvarlayarak çarpmışlar. 63 en yakın onluğa yuvarlarsak ne olur? 60 olur. Şimdi 8A'yı bilmiyoruz zaten.
Çarpıldığında yani en yakın onluğa, ama bu da en yakın onluğa yuvarlanacak, bunu unutmuyoruz ama bilmediğimiz için şu an ona bir şey yazamadık. 63'ün en yakın onluğu 60'tır. 8A'yı bilmediğimiz için yine 8A yazdık ama şunu unutmuyorum. Bu 8A'yı da ne yapmam gerekecek? En yakın onluğa yuvarlayarak çarpmam gerekecek. En yakın onluğa yuvarlayarak çarptığımda sonuç 5400 oluyormuş. Şimdi burada bir çarpma işlemi var, sonuç var, bilinen bir çarpan var, bilinmeyen bir çarpan var. Biz daha önceki haftada ne öğrenmiştik? Çarpma işleminde bilinmeyen çarpanı bulmak için çarpımı bilinen çarpana bölüyorduk. Bölmeden yararlanıyorduk hatırlarsanız. O yüzden 5400'ü 60'a böleceğim. Bölme yaparken sondaki sıfırları ne yapabiliyorduk? Karşılıklı silebiliyorduk. Bir buradan bir buradan sildim. Geriye 540 bölü 66 kaldı. 54'ün içinde 6, 9 kere, 6 kere 9, 54. Çıkardık 0, 0. Kullanmadığım 0'ı aşağı indiriyorum. 0'ın içinde 6, 0 kere, 0 kere 6, 0. Aşağı indirecek sayı kalmasın, bölme bitti. O halde şu 8A olan yere 90 sayısı gelmeliymiş. Şimdi buraya iyi dikkat ediyoruz. 90 olacak orası ama ben şu 8A'yı, 8A olan sayıyı en yakın onluğa yuvarladığımda 90 olacak. Çünkü neydi? En yakın onluğa yuvarlanmış halleriydi. En yakın onluğa yuvarlanmış hali 90. O halde 8A olup da 90'a yuvarlayabileceğim sayılar hangileridir? 8A olup da 90'a yuvarlayabileceğim sayılar 85'tir, 86'dır, 87'dir, 88'dir ve 89'dur değil mi? Yani 8'in yanına 5, 6, 7, 8, 9'dan bir tanesi gelirse bu sayı 90'a yuvarlanır. Çünkü buraya onun 90'a yuvarlanmış halini yazacaktım. O halde A yerine yazmam gereken sayılar hangisi? 5, 6, 7, 8, 9. Bana da zaten onları soruyordu. O halde kafamız karışmasın diye şurada ayrıca toplayalım. A yerine diyelim. A yerine 5 gelebilir, 6 gelebilir, 7 gelebilir, 8 gelebilir ve 9 gelebilir. Toplayalım. 5, 6 daha 11, 7 daha 18, 8 daha 26, 9 daha 35. Demek ki sonucumuz bu. A yerine yazılabilecek sayıların toplamı 35. Burada neye dikkat ettik? 8A denilen yere aslında 8A sayısının en yakın onluğa yuvarlanmış hali yazılacak. Yani o da kaçmış? İşte 90'mış. Buraya aslında 90 yazılması gerekecek. Peki 8A olup da 90'a yuvarlanabilecek sayılar hangileri? Bunlar. Onlarda da A yerine gelecek sayılar bana lazımdı. O da bu. 85 olursa 90'a yuvarlanır. 86 olursa 90'a yuvarlanır. 87 olursa 90'a yuvarlanır. 88 ve 89 90'a yuvarlanır.
Ancak 90'a yuvarlanır derken orada bir hata yaptık. Evet, 91, 92, 93 olursa da yuvarlanır ama şunu unutmuyoruz. 8A dediği için 90'lı sayılara geçmedik. Yani o kısımda kafanız karışmasın. 8A yani ilk baş onlar basamağı 8 olacağı için 90'lı sayılara geçmedik. Yoksa aslında 91, 92, 93, 94 de 90'a geri yuvarlanırdı. Fakat bize söylediği sayı 8A olduğu için, yani onlar basamağında 8 olması gerektiği için 90'lı sayılara geçmedik. O kısmı az önce söylemeyi unuttuk ama hatırlatmış olalım. Evet, şimdi son bir soruyla dersimizi bitirelim. Sorumuz şöyle: K küçüktür 499 kere 38. K yerine yazılacak en büyük sayı kaçtır? K yerine en büyük kaç yazılır? Evet, şimdi burada bir işlem var. K küçük olacakmış bu işlemin sonucundan. Önce o işlemi yapıyoruz. 499 ile 38'i çarpıyoruz. Bakalım orası kaç olacak? 8 kere 9'un 72'nin ikisi elde var 7. 8 kere 9 72. 7 daha 79'un 9 elde var 7. 4 kere 8 32. 7 de elde 39. 3 kere 9 27. Elde var 2. 3 kere 9 27. 2 de elde 29. Elde var 2. 3 kere 4 12. 2 de elde var 14. Topluyoruz. 2, 6, 18. 1 de elde var 19. Elde var 1. 3, 4 daha 7. 1 de elde var 8. Bir aşağı 18.962. Yani şurası K küçüktür. Buranın sonucu kaç oldu şimdi? Bu oldu. O yüzden bunu yazıyorum artık. 18.962. Peki bana ne diyordu? K yerine en büyük kaç yazabilirim? K buradan küçük olacağına göre ve de K'nın en büyük olmasını istediğim göre bunun bir küçüğünü yazabilirim. Yani 18.961 küçüktür 18.962. K yerine en fazla bu kadar yazabilirim. Bana da onu soruyor zaten. Evet, dersimiz burada sona erdi. Dediğim gibi anlayamadığımız bölümleri tekrar izleyebiliriz. Ve sonrasında da aynı soruları ayrı bir yere yazıp tekrar kendimiz çözersek daha iyi kavramış oluruz. Matematikte yapabileceğimiz en iyi çalışma yöntemlerinden birisi bu. Çözülmüş soruları farklı bir yere yazıp tekrar çözmek, sonra karşılaştırmak, hata yaptıysak nerede hata yaptığımızı bulup düzeltmek en iyi çalışma yöntemlerinden birisidir. Hepinize iyi günler ve başarılar diliyorum.